Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir nohut yemeği yapacağım. Etli nohut, düdüklü tencerede. Bir gün öncesinden böyle 2 bardak nohudumu güzel yıkadım ve sıcak suyla ıslıyorum. Şimdi bu sabaha kadar güzel şişecek. 2 saat ıslasanız da yeterli olur. Düdüklü tenceremin içine öncelikle nohutumu, üzerine de 3 parça küçük kemikli bir etim vardı. Onu ekliyorum. Sonra üzerine 1-1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Sonra da sıcak su ya da ılık su, sıcak su koyarsanız daha iyi olur. Sıcak su ekliyorum. Onu düdüklünüzün ayarlarına göre, yani çok aşırı koyarsanız düdüklünüzden su çıkabilir. Ona göre kendiniz ayarlayın. Böyle koydum. Bu kadar yeterli. Sonra kapağını kapatacağım. Ve bu fıs dediği zaman bunu indirip yarım saatte pişiyor. Böyle nohut yemeğim pişti. Ben yanında pilav ve salata ile servis yaptım. Etlerimi de küçük küçük didikledim. Çok güzel, pratik bir akşam yemeği oldu. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. YouTube ve Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.